Ve sonunda ücretsiz bir halk plajı bulduk arkadaşlar. İçmeler Marmaris'te, yani İçmeler sahilini daha net gösterebilmek için böyle konuşuyorum. İşte burası İçmeler sahil deniz kenarı arkadaşlar. Şöyle yukarıdan çekeyim. Özel hayatımda bir ihlal yok. Şuralardan bir şezlong bulacağım. Bu taraf ücretliymiş arkadaşlar. Bu taraf ücretsizmiş. Gölgede bir şezlong arıyoruz arkadaşlar. Telefonum sıcakta kızmaması gerekiyor. Şu şezlong üstüm başımı değiştireyim ve denizden bizlerden faydalanalım, değil mi? Çok sıcakmış ya. Yerleştik şöyle şezlongu. Yan tarafım şöyle şeyde denize girelim bakalım. İçmeler plajına girdik arkadaşlar. Of, keşke şöyle hiçbir şey giymedim ya. Abi. Oo. Aa. İçmeler plajındaki keyiften bugünlük bu kadar. Telefonda kasmaya başladı. Yeni içeriklerle görüşmek üzere. Takipte kalınız. See you. İmzamı yanıma alın.